Merhabalar sevgili kovalar, yükselen burcu kova olan dostlar. Mayıs ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Önce lütfen yükselen burcunuz kovaysa, sonra kendi güneş burcunuz, sonra ay burcunuz kovaysa bu sırayla lütfen takip ediniz. Çünkü tüm burçlar yükselenden başlayarak e, yorumlanıyor ve aynı zamanda kova burcunda e, çok fazla planetiniz varsa yine mutlaka kova burcunu izleyin. Evet, Mayıs ayına girdik ve Mayıs ayı önemli bir ay. Tıpkı Nisan ayı gibi, çünkü yine bir tutulma yaşayacağız. beş Mayıs'ta on dört derece, on beş derece Akrep Burcu'nda ay tutulması ve dolunay olacak ama on üç, on dört, on beş, on altı dereceler etki alacak. Bu sizi de yakından ilgilendiriyor. Çünkü sabit grup bir burçta, tam kariyer alanınızda, hayatınızın tepe noktasında bir e, tutulma yaşayacaksınız. Bu aslında iki buçuk yıllık, iki yıllık bir döngü. Uzun vadede belki hayaller, umutlar dediğimiz on sekiz yıllık bir döngüyü tamamlayacak hayatımızda. Şimdi kariyer dedik, evet, işle ilgili e, önemli girişimler, başlangıçlar e, yaptınız ama sonuca gidemiyorsunuz. Hep bir eksik var, hep bir eksik parça var diyelim. İşte bu tutulma bu yönde çalışacak. Yani öncesi olan bir takım kavramları hayatımıza getirecek. Puzzle'ın eksik parçaları yavaş yavaş tamamlanacak. Çünkü tutulma beş Mayıs'ta ancak etkileri altı ay sürecek. Hem Mayıs içerisinde, Mayıs ayı, hem de yaz döneminde tutulma tetiklendikçe de aktifleşecek. E, buna göre baktığımızda da mesela işte değişiklik, e, yaptığınız kariyerle ilgili konularda bir yenilik, e, bir gelişme, bir ortak iş olma ihtimali çok yüksek. E, eğer böyle bir işiniz varsa burada bir yenilik, burada bir değişim söz konusu olabilir. Bir anlaşmazlık varsa, merak edilen bir konu varsa, aile içi ve yaşanan yer de burada e, çok önemli şekilde etki alıyor. Çünkü buralarda da çok sürpriz, e, ani, e, biraz marjinal diyebileceğimiz fikirler, kararlar gelişebilir yaşamınızda sevgili kovalar. Bilhassa on üç, on dört, on beş, on altı derecelerde kova burcunda yükselen güneş veya farklı yerleşimleriniz varsa, mesela boğa burcunda da olabilir. Gerçekten çok önemli bir süreç olabilir sizler için. Evet, beş Mayıs'ta yaşanacak tutulma, takip eden günlerde ise bu arada yedi Mayıs'ta artık Venüs'ümüz bizim o sevgi gezegenimiz Yengeç Burcu'na geçecek ve sevgili kovalar sizler için biraz iş yaşamınızı, günlük rutinlerinizi iyileştirici bir süreci yavaş yavaş geliştirmeye başlıyor. yedi Mayıs'tan sonraki bir ay içerisinde de sağlık, iş, birlikte bir şeyler paylaştığınız mesela kadınlar, aile içindeki kadın figürleri de olabilir. Onların da katkılarıyla mesela burada bir şeyleri çabalayarak daha hızlı yürütebilirsiniz. Evet, yedi, sekiz, dokuz Mayıs Ve aslında on Mayıs'a kadar da etkili bir Güneş-Uranüs Boğa burcunda kavuşumu yaşıyoruz. Bu da çok önemli. E, sürprizli günler açıkçası, tam olarak dokuz Mayıs'ta kavuşacak Uranüs ve Güneş. E, özellikle alışılmışın dışında, e, mevcut olanın dışında e, bazı gelişmeler getirir. Yani bizi şaşırtır e, genellikle ve tabii sizin bu belki aniden bir taşınma verebilir, aniden e, ev değişikliği verebilir. Ebeveynler gibi durumlar, konular, yenilikler getirebilir ki burası e, çok önemli çalışıyor. Mesela on altı, bu arada Ven-, e, Merkür Boğa burcunda e, ve retro Boğa burcunda ve burada yine sizin o ev alanınızda, orada kafanız karışık, orada ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. O, yani aklınız fikriniz aslında evinizde veya ailenizde. Şimdi on altısından sonra o Merkür Retrosu da bitiyor ve aynı zamanda yine on altısında bizim o şans gezegenimiz dediğimiz, e, Jüpiter artık Boğa burcuna geçiyor. İşte burada güçleniyor, eliniz güçleniyor. Böyle yerden bir kart çekiyorsunuz ve işte diyorsunuz, işte bu diyorsunuz ve birdenbire şartlar, e, daha, e, sizin konforunuza yönelik, daha rahat, e, gelişmeye başlayacaktır. Çünkü hem Jüpiter buradan geçecek, burada bir yeni ay olacak yine ayın on dokuzunda, e, Boğa burcunda. Muhtemelen önemli yenilikler, hayatınızda ciddi değişiklikler getireceğini söyleyebilirim. Bunlar hem meslekte, hem evde, hem aileyi ilgilendiren konularda çok çok önemli olacak. Şimdi önemli bir diğer konu, yine Mayıs ayı içerisinde çok önemli. Plüto artık, e, biliyorsunuz Kova'da, yani sizin burcunuzda ve, e, on iki Haziran'a kadar devam edecek. Ancak Mayıs ayının onundan sonra artık Plüto'nun, e, kareli, e, günleri başlıyor. Plüto bu arada retro yapmaya başladı. Şimdi hem ilişkilerinizi etkileyecek. E, aynı zamanda tabii Plüto Jüpiter, e, Boğa'ya geçtikten sonra burada bir kare oluşmaya başlayacak ve üzerinizde bir baskı. E, ciddi bir baskı bu. Hani iç huzursuzluğu verebilir. Hangi yöne gitmem gerekiyor acaba, işte ne kadar zorlanırım gibi düşüncelerde kaygılar da olacaktır. Hem meslekte bakın, hem ilişkileriniz için arada bir ilişki varsa o ilişkiyi de düşünüyorsunuz bir yandan. Fakat önemli de bir değişime doğru resmen itiliyorsunuz. Yani çünkü kovalar öyle bir, e, güçlü dön-, döngünün içerisindeler. Ki özellikle kova burcunun mesela sıfır derecelerinde bir yükselen ya da güneşiniz varsa bu kareden daha baskın, e, etkiler alacağınızı söyleyebilirim. Bu, e, karenin özellikle mesela etkileşimde olacağı on sekiz, e, Mayıs ve yine Mayıs sonuna kadar da güçlü olarak aslında belki de ay boyunca da hissedeceğimiz bir, e, etkileşim bu. Evet ve on dokuz Mayıs'ta burada bir yeni ay doğuyor. Biraz önce dediğim gibi ya taşınırsınız, Ya evinizde bir yenilik yaparsınız, burada yeni bir gelişme olur, ebeveynlerle ilgili olabilir, bir aileye yenilik katılabilir, bir eksilme olabilir, birisi ayrılabilir, bunlar çocuklarınız da olabilir. Mesela çok önemli olacaktır. Ve yirmi Mayıs ve sonrasında artık Mars Aslan Burcu'na geçiyor sevgili kovalar. Bu da sizin için önemli. Çünkü etkisiz kaldığınız alanlar, hareketsiz kaldığınız, çaresiz diyelim ya da ya da şartlar öyle gerektirdiği için işte burada bir özgürleşme söz konusu olacak. Mars Aslan'a geçiyor yirmisinden sonra ve önümüzdeki iki ay boyunca sizi resmen tetikleyecek. Çünkü karşıt alanınızda bu özellikle ilişkilerde olacaktır. Evli veya değilseniz belki bir hayat arkadaşınız var. Burada çok yoğun bir mücadele içinde olacaksınız. Ve tabii burada iş projeleri için de çok önemli bir e, gelişmedir bu. E, Nisan, Haziran sonuna hatta Temmuz'a kadar sürecektir. Diğer yandan Mars Jüpiter karesi, Plüto bir yandan gerçekten hayatınızın temelini oluşturan tüm yapılarda çok önemli kararlar alabilirsiniz. Özellikle Mars'ın buradan tetiklemesi biraz agresyon da yükleyebilir. Fakat çok güçlü olacaksınız. Yani dirençli, çünkü Jüpiter de buradan güç veriyor. Her ne kadar karelese de sizi. Kendinizi her zamankinden daha e, iradeli hissedebilirsiniz. Doğum haritanızı bilmiyoruz bu arada. Burada sadece genel yerleşimlerden bahsediyorum. Belki de hiç etki almayacak bir kova burcu da olabilirsiniz. Bunlar doğum haritanızla, e, doğduğunuz yılda yani yaşınızla da çok alakalı olacaktır diyorum. Ve yirmi sekiz Mayıs'a geldiğimizde mesela Güneş-Satürn karesi e, kesinleşecek ve Mayıs sonuna kadar. Bu da önemli. Çünkü Güneş artık ayın e, pardon yirmi birinden sonra İkizler Burcu'na geçecek. İlişkiler, çocuklar, kazançlar, yatırımlar, yaratıcılık, sanat daha keyifli bir zaman dilimi açıkçası. Öyle diyebiliriz. Yani hayatınızın merkezinde olacak gündemler bunlar olacak yirmi birinden sonra. E, yirmi bir Haziran e, ayına tarihine kadar. Dolayısıyla şimdi buraya bir Satürn karesi olacak ya. Bunlar otuz bir Mayıs e, ve Haziran ilk günlerine aslında sarkacak enerji. Bu hem ilişkiler, finansal konular, çünkü para evinizden bir Satürn geçiyor. Bakın Satürn finansal konularda darlık verebilir, tıkanma verebilir ama diğer yandan e, yine bu yaşla, yine e, doğum yılıyla çok e, ilgilidir bu. Mesela belli bir e, yaşın üzerindekiler için belki bir yatırım yapma, bir mal mülk sahibi olma fırsatı verebilir. Ancak burada bir darlık da verebilir. Yani Satürn sıkıştırır ya, genel bir zorluk verir. Bu Mayıs sonları biraz böyle gibi duruyor. Ama daha genç yaşlarda bir Diyelim ki e, kovasınız mesela, daha orta yaşa yakın diyelim ya da. Mesela burada biraz çalıştığı yerden para almakta güçlük verebilir ya da aniden bir maddi e, kazancın durması veya bir kayıp da getirebilir. Bakın finansal göstergeler burada bunu da işaret ediyor. O yüzden bu, bu yani Mayıs ayı tutulmayla birlikte finansal alanda e, ciddi bazı e, oynamalar yapacağı için hani bizim hangi yöne gitmemizi e, sayesinde gerçekten kafamızı aklımızı karıştırabilir. O yüzden hani her burç için söylüyorum, sizin için de bunu tavsiye etmek istiyorum. Ama bizim için en şanslı günler, onları söyle, söylemedim galiba, söyleyeyim. Mesela on üç, on dört, on beş, e, bunlar daha şanslı, daha güçlü e, tarihler. Özellikle hem finans konusunda, işle ilgili konularda sizin için daha rahat bir akış olacaktır. on üç, on dört, on beş Mayıs gerçekten Venüs'ün hani Satürn'e uyumlu açısı var. Bu e, sizin için sağlığınızla da ilgili eğer bir e, sıkıntı, bir sorun varsa yine buraları e, güçlü şekilde ayağa kaldıracaktır. Ve Mayıs'ın artık sonuna geldiğimizde e, otuz bir Mayıs'ta mesela artık e, Boğa burcunda ciddi bir stelyum var ve Kuzey düğüm de Boğa burcunda. Biraz eskiyi bırakma, yani geçmişle artık kafayı yormama, oradan özgürleşme, bağımsızlaşma gibi bir tema söz konusu olacak sizin için. Belki ailenizden, belki köklerinizden e, beklentileriniz değişebilir. E, aynı zamanda beklentileriniz diyorum, belki beklediğiniz bir e, destek alabilirsiniz. Maddi manevi bir destek olabilir. Çünkü bu şanslı bir yerleşimdir. E, Jüpiter'in kuzey düğümle kavuşması, yani iki tane fırsatın, iki tane önemli e, bize yol ve gösteren, rehberlik yapan e, önemli gök cisminin böyle birlikte olması, özellikle maddi konularda bakın aileyi ilgilendiren gerçekten fırsatlar getirebilir sevgili kovalar. Gökyüzü her kadar zorlasa da Jüpiter, e, Jüpiter'in burada e, önemli desteğini alacaksınız açıkçası. Böyle söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet, genel olarak güçlü bir ay dediğim gibi. Umarım her şey istediğiniz gibi gider. İzlediğiniz için sağ olun, eksik olmayın. Eğer abone değilseniz de kanalımıza abone olun ve her gün YouTube'da her akşam daha doğrusu günlük astroloji yorumlarımıza sizleri de görmek isterim aramızda. Evet, mutlu bir ay diliyorum tekrar. Kendinize iyi bakın.